Neler oluyor neler. Arkadaşlar. Evet. Başlayacağım anlatmaya ama önce katılmanızı bekliyorum. Reşat merhaba. Reşat nasılsın? Solin İbrahim hoş geldin. Marisa Malo nasılsın Marisa? Marisa nerelisin? Sevcan merhaba. Melike Bayramova merhaba. Melike Bayramova sen nerelisin? Bulgar Türkü müsün? Eylem merhaba. Banu Kabaş nasılsın? Anara iyi akşamlar. Anara nereden yazıyorsun? Deniz hoş geldin. Servin, Servin Adana'dan. Aleykümselam. Ahmet Demir merhaba. Necla'nın el lezzetleri. Antep'ten. Necla ne güzel yapıyorsundur sen o lezzetleri. Antep mutfağı. Zülal iyi akşamlar. Alican Silcan merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kanalımı renklendirdiniz. Hoş geldiniz. Evet, Yalı Çapkını ile ilgili herkes bir merak içinde. Bayrağı olmayacak biliyorsunuz. Çorlu'dan, Sevcan Çorlu'dan evet. Filiz Pehlivan, Bilal abi Afra neden çekimlerde yoktu akşam? Afra'yı kaçırdılar Filiz. Afra'yı kaçırdılar, nasıl olsun? Necla'nın el lezzeti. Buyurun gelin Bilal Bey diyor. Çok teşekkür ederim Necla. Sağ ol. Çınar Atayeva. Merhaba Bilal abi, nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın? Melike Bayramova. Azerbaycan. Ha evet. Tamam. Azerbaycan. Deniz Bilal Türkçe'de bu hali ne olacak? İyi olacak inşallah. Fırat Yavuz. Bilal abi reyting düştü sebebi ne? Ya o, o konuda dün e, çektiğim videoları izlesene Fırat. Dün konuştuk onu, bayağı konuştuk. Çınar Atayeva ben de iyiyim diyor. Fırat yine, yine konuşuruz ama. Yine konuşuruz. E, Afra'yı kaçırdılar dedim. Seyran'ı kaçırdılar tabii. Afra'nın e, anlattığı kare, e, şeyi, karakteri. Emin Şabiye, Bilal abi Bakü'den selamlar. Aleykümselam. Tural Kolyev. Selam abi, nasılsın? Azerbaycan'dan. Ne güzel. Teşekkür ederim. Bizden de sevgi.
Ne güzel <clears throat> arkadaşlar. Evet, yani e, şimdi bayramda bu cuma bölüm yok. Eski tekrar, eski bölüm tekrarlanacak. Öbüründe on dokuz Nisan, on dokuz Nisan Cuma günü yeni bölüm olacak ama e, demin de soruyordunuz fragman gelir mi diye. Keşke gelse aslında, bu hafta bir fragman yayınlansa. O da şöyle olur. Cuma günü dizinin içinde bir fragman yayınlanır diye düşünüyorum ben. <clears throat> Önümüzdeki bölümle ilgili. Bu cuma bir fragman gelir. Dizinin içinde en azından en sonunda, e, yani tekrar bölümün sonunda bir fragman verilir diye düşünüyorum önümüzdeki hafta ile ilgili. E, önümüzdeki hafta da yine bir fragman verilir. Keşke önümüzdeki hafta iki fragman verilse. Bu hafta e, bir fragman verilse e, dizinin içinde, bölümün içinde, tekrar bölümün içinde. Önümüzdeki haftada iki fragman verilse e, tadından yenmez. Yani insanlar daha çok ilgi duyarlar, daha çok merak ederler, beklerler, öyle değil mi? Dün akşam set vardı, evet. Dün akşam hem Yalı'da set vardı hem Beykoz'da set vardı. Ormanda da set olduğu söyleniyor. Ee, ormanlık alanda da set olduğu söyleniyor. Ee, Beykoz'da Mert Ramazan Demir'in oynadığı Ferit karakteri Abidin'le beraber, Ersin'in oynadığı Abidin'le beraber Beykoz'da bir eve baskın yaptı. Afra'yı aradı, Ece'yi aradı. Ancak gizli bir bölme olduğu söyleniyor evde. E, o gizli bölmeyi bulamadı. Gizli bölmeyi bulamadı. Dolayısıyla Afra ile Ece'ye ulaşamadı. Ancak Afra ile yani e, Seyran'la Ece'nin Ferit'in aradığı noktaya çok yakın oldukları söyleniyor ama ulaşamadı e, Ferit. Dün akşamki sahnelerde, çekimlerde böyle bir çalışma gerçekleştiğini e, duydum. Afra Mert'i çok seviyorum diyor Banu. Tural Golev abi, abi merak ediyorum ya abi kim çıkacak ailesi? Hüseyin abi, Hüseyin nereye bakayım? Hüseyin Fırat Yavuz Se, ormana kaçacak. Seyran, Seyran Korhan ormana kaçacak diyor. Fırat Akın'ın elinden kurtulup ormana kaçacağını e, yazıyor Fırat Yavuz. Salı günü tatil diyor. E, Sevcan Ersoy sette tatile çıktı mı Bilal abi? Fırat salı günü yani yarın bütün gün çekim olacak ve akşam tatil olacak diye biliyorum ben. E, diğer dizilerin oyuncuları, tatile giren dizilerin oyuncuları tatile çıkmaya başladılar.
E, hepsi bir yerlere gidiyorlar. Bizim oyuncular ise sette çalışıyorlar. E, Afra da evde e, Mert'i bekliyordu bugün. Onun sahnesi yoktu. Evde Mert'i bekliyordu dün. Evde hatta Nagiş'le, Nagiş'le köpeğiyle bir fotoğraf da paylaşmıştı. Görmüşsünüzdür story'de. Ee, bir iddiada, bir iddiada bir takipçim yazmış D M'den. Bilal abi, Akın'ın Ece'yi ayrı, Seyran'ı ayrı yerlere kaçırdığını duydum. Ee, Ferit bulamasın, daha zor olsun Ferit için diye. Ee, böyle bir ihtimal de olabilir, olabilir mi diye bana soruyor. Ee, tabii senaryoyu görmeden olabilir mi olamaz mı diye bir şey söylemem olmaz. Ee, kimi de diyor ki yine yazmışlar D M'den. Bilal abi, e, Akın Mert'e Seyran'ın saçını kesip yollayacakmış. Ya yollamasına gerek yok, yok ki arkadaşlar. Herkes bir şey uyduruyor. Yollamasına gerek yok çünkü zaten Akın'ın elinde olduğunu biliyor Ferit. Kapının önünden kaçırdı adam. Her tarafta kamera var. Yalının kapısının önündeki kameralar zaten çekti kaçırılma anını. Yani böyle saçını şunu bunu yollamaya gerek yok. Yani bir, kaçırır da elinde olduğunu bilmez de işte o fidye isteyecektir de karım bende işte saçı ispatı, e, bana atıyorum on milyon lira yolla, yatır, yolla, işte şuraya bırak. Yani öyle bir şeye ihtiyaç yok ki Akın'ın. Zaten kaçırıldığını, Akın'ın tarafından kaçırıldığını Ferit biliyor. Bir de tabii göstermedi. E, bölüm bittiği için, bölümün sonuna verdiği için göstermedi. Orada adam öldürüldü. Oraya yani kapıda koruma vuruldu. Yani rol gereği ölmemiştir inşallah. Ağır yaralanmıştır. O, o da orada hep gördüğümüz korumaydı. Dizide hep gördüğümüz korumaydı kapıda. E, yalının kapısında. E, oraya polisler gelecek. Polisler zabıt tutacaklar. Orayı çevirecekler. Değil mi? Polis e, içeriye kimseyi almayacak. Olay yeri inceleme gelecek. Yani bir sürü de film olacak. E, dolayısıyla Akın'ın kaçırdığını orada kamera görüntülerinden falan her şeyden seyredecek Ferit. E, zaten biliyor. E, Mine Gadiova, abi Afram tatile gidecek mi? Elbette gidecek. Fırat Yavuz, Afram Tural bu reytingde üçüncü sezon artık zor ama imkansız değil. E, yani inşallah e, Afra ile Mert üzülmez. Onlar için hayal kırıklığı olmaz inşallah. Ama üçüncü sezon yani bu mantıkla, bu kafayla o e, Pelin metres annesi oradayken onlar sürekli yazılık, yazılırken zor yani. Reyting zor. İnsanlar nefret ediyor. Elif, reytingler için ne diyeceksin Bilal abi? Elif, dün çektiğim videolar, onları lütfen izle olur mu? Bu konuda dün bayağı bir konuştuk. Humey Yolcu'ya abi bu hafta dizi var mı? Bu hafta tekrar var. Bütün dizilerin tekrarı var. Industry, merhaba Industry, welcome. Ee, Industry, where are you from? Rating çok kötü diyor Elif. Evet, Ali Mehmet Yaman Pekel, Akın bunu sen istedin diyor Ali. Ali Efe Kantar abi kalp yapar mısın? Kalp yaparım, kalp yaparım. Kalp yaparım. Efe kaç yaşındasın? Merak ettim. Efe Kantar. Story video rating zor artar diyor. Kuşlara dair metresel bedel ödemeli. Efe Kantar. Çınar Atayeva. Bilal abi yedi bölüm sonra sezon final yapacakmış. Onur abi yazdı. Sezonda üçüncü sezon, üçüncü sezon olacak. İskender abi, Efe kalp yaptım. Abi yeni geldim. Bir sonraki bölümü anlatır mısın? Ee, yani e, çalışmalardan, setten bilgi verdim zaten, konuşuruz yine anlatırım. Tamam, bunu yükleyeyim geliyorum. Hep ko- e, Hüseyin abi orada başka oyuncum yok. Devam Seyran. Vallahi hep korkuyla izliyoruz. Mersin'e çok selamlar Tuğçe. Sağ ol, sana da Tuğçe. Çok teşekkür ederim. on dokuz öyle mi Efe? Peki Efe. Bir arkadaşım var. Onun da soyadı Kantar da. Onun oğlu yirmi üç yaşında. İsmini hatırlayamadım. on dokuz. Peki Efe. Sağlıkla. Nasıl rezil bir kadın oldu kardeşini ölüme terk etmek resmen. Suna değil mi? De söylemiyor. Anara mafya dizisi oldu dizi. Ah sorma kardeşim. Peki arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'ne gitti çoğu giden seyirci. Bu dizi fragmanı düzensiz. Neyi düzenli ki Sema Nur? Neyi düzenli? Her şey düzensiz maalesef. Humay Yolcueva bu yıl sezon finali yapacak mı yoksa final mi? Sezon finali. Ali Mehmet Yaman otuz üç yaşındayım diyor. Bilal abi sorunuzu hiç kaçırmıyorum. Peki Sevcan, teşekkür ederim. Çınar Atayeva altmış yedinci bölümde Seyran'ı bulacakmış Ferit. Hadi geliyorum, altmış altıncı bölümü konuşalım. Bunu yükleyeyim. Abone olmayan arkadaşlar varsa aranızda lütfen abone olun. Ee, beğendiyseniz beğen yapın, olur mu arkadaşlar? Yorum yazmayı da unutmayın lütfen videolara. Geliyorum. İskender İspendiyaro Russian. Ben e, gazeteciyim. Araştırıyorum. Bana bilgiler de geliyor. Ben de araştırıyorum. Geliyorum arkadaşlar.